Şener Şen demişken Şener Şen'le İlyas Salman arasındaki kırgınlık da bitti. İki usta oyuncu bir araya geldi. İlyas Salman o anlardan fotoğrafında 46 yıllık dostum gelmiş notuyla paylaştı. O fotoğraf karesi de bir ekrana gelsin.
Şafak küçükken ya da daha gençken izleyip örnek alır mıydın?
Tabii, Nur Sineması vardı Ankara'da. Ben 9 yaşında başladım sinemaya. Ama hep karate filmleri. O dönem şey gelmiyordu ki Türk filmleri nerede? 77'lerde, 78'lerde Ankara'da yani Nur Sineması'nda benim bildiğim hep karate filmleri oynuyordu. 80'lerde işte ilk gittiğim film Indiana Jones'tur. E.T. O zaman yani en çok bir sene, 1,5 sene mi?
Evet, tabii.
Bir sene falan oynuyordu bir film.
Evet, aynen öyleydi.
Öyle bir hemen kaldırılmıyordu yani bir hafta sonra. Ya da bir 5 gün sonra şeye düşmüyordu internete. İzlemez olur mu ya? Çok çok güzel yıllardır ya onlar.
Evet.
Bu soğukta işte bak sana gelir gibi o sinemaya gitmek.
Ya tabii ki.
Yani işte sizin de işte zaman.
Komedyenlerden kime gülüyorsun diyeceğiz. Son dönemde bir tartışma var. Sen de takip ediyorsundur.
İkinize çok gülüyorum. Çok gülüyorum.
İkimiz de... <laughs>
<laughs> İkimize gülen çok zaten.
İkiniz.
Kız bak ikiniz mesela bak herkes sahneye çıkıyor.
Ne söyle bakayım.
Sahneye niye çıkmıyorsunuz mesela? Bunu canlı yapsanız ya.
Ciddi misin?
Tabii.
Sen yaz bir şey çıkalım. Arkada güçlü birisi olması lazım böyle.
Hayır hayır. Canlı mesela canlı magazin programı hiç sunulmadı ya mesela canlı bağlansalar.
Ha, nasıl?
Değil mi?
Nihat
Yok, yapıyoruz
Tiyatro
Hatipoğlu şey böyle
burada da canlı
sahnesi mi ya?
konsepti.
bağlantılar yapıyoruz.
Seyirci ön tarafta falan.
Yok artık arkadaş ya. Seyirci ortamında hani canlı atırıp sunsanız mesela yani. Hiç mesela magazin programı sahneye taşınmadı mesela.
Ha, tiyatro sahnesi.
Oraya gelin.
Ya yap bir şey yapalım.
Olabilir.
Oraya gelin orada zehirlenin işte. Mevzu bitsin artık kurtulalım senden özellikle. Kaç yıl oldu?
Özellikle senden.
Evet doğru, bıktı.
Seni hedef almış, ben sana söyleyeyim.
Aynı yaştayız biz onunla dur.
<laughs> Gel. Aynı yaştayız çünkü Şafak'la.
Arkadaşım benim. Ama daha bir kere hatırı sayılır güzel bir yazısı yok biliyorsun.
Ya,
Yaz be, güzel bir tane yaz bu sefer.
aa,
Ne olur.
Ay o Kolpaçino'lardan sonra
vardır, vardır.
Yaz bir tane be.
neler yazdık senin için.
İçinden ne geliyorsa yaz ne olur. Ablam kurban olayım. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bak o karda kışta geldik buraya. Araba 20 dakika çıkmadı.
Hiç umudumuz yoktu biliyor musun?
Vallahi 20. Var.
Gelmez dedik senin için.
Ama ben söz verdim ya sabah saat bak ve 3 saat 4 saat uyuyup dedim ki kalkacağım <sighs> Gülşen Müge oradayım diye.
<laughs>
Tabii tabii öyle
<laughs> Kabusu
Kabus gibi.
tabii tabii.
olduk. <laughs>
Peki şu güzel kareyi bir Barkovizyon'a getirelim.
Terleyerek.
Bülent Serttaş fotoğrafı gelsin.
Ya Rabbi Rabbina.
VTR'sini değil de
Zehirlenmeden önce zehirlendikten sonra bak Bülent abi.
Bülent Serttaş Akşam Gazetesi'nden Yasemin İlhan'a konuştu. Sahnelerden çok para kazandığından bahsediyor. Diyor ki çok pahalı arabalara sahip oldum diyor. 40 yıl önce İstanbul'a geldiğimde bakıp iç geçirdiğim villalardan aldım. Şimdi burası önemli.
Evet.
Rabbim fazla verip şaşırtma diye beni çok dua ettim. Bu işe yatırım yapıyorum. Trench kotumun 16.500 lira olduğu yazıldı ama çantamı daha görmediler. O da 12.000 lira. <laughs>
<laughs> Derdine bak. <laughs> Bülent abi.
Hayır, şeyin cümlenin akışı süper. Rabbim fazla verip şaşırtma beni diye dua ettim. Trench coat'um 16.500 lira ama daha çantamı görmediler.
Bence gözlük gözlük orada gizli gizli kasa gözlüktür. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Bence de. Nasıl buluyorsun tarzını?
Ve çanta da o çanta mı acaba 12.000 TL?
Aa, <laughs> olabilir o çanta.
Tabii tabii o. Çünkü meşhur bir marka o. Üstünde zaten markası yazıyor.
Bakayım ona. O silah çantası ya. <laughs>
Ya bana da böyle tıraş aletleri falan vardır ya.
Bana sanki para deste deste para varmış gibi geldi.
Evet. Glock ya baksana.
<laughs>
Bir yere mi gidiyor? Bir infaz falan var galiba. Bülent abi buraya kadar çok iyi. Fakat sonra bir bina dikiliyor oradan bak böyle. Aynı ben.
Aa, spora başlamış ama biliyor musun?
Evet.
Spor yaparken falan videolar paylaşmış.
Yıllardır aynı ama ya.
Hiç değişmiyor.
Evet evet.
Değişmiyor da biraz sanki saçlarda bir şeyler var yani. Ben de taktım onlara.
Gürleşmiş gibi geldi değil mi sana da?
Tabii tabii.
Gürleşmiş mi yoksa rengi mi? Renginde mi? Bu aralar biliyorsun ya.
Hayır.
Gürleşme değil de sanki başka birileri saç bırakıp gitmiş ona.
Gürleşmiş gibi.
Hani değil mi? Öyle bir şey bak değişmiş mesela bak orada.
<laughs> Doğru. Çok doğru söylüyorsun. Özellikle bu fotoğraf karesinde.
Ekim de olabilir.
Saçı bırakıp gitmişler.
Bu erkekler arasında da ne mesele ha saç?
Tabii tabii.
Ne olacak?
Ya olmaz olur mu?
Böyle de iyi.
Abi olmuyor işte ya. Bak buraya kadar her şeyi
<laughs> Ha, anladım. Anladım. Şöyle iyi de biraz eğildim mi problem diyorsun.
7000 lazım.
7000.
Başı dik gezmemiz lazım.
Senin öyle bir sorunun yok tabii.
<laughs> Var var, olmaz olur mu ya?
Tabii tabii.
Tabii.
Ciddi misin?
Susam Sokağı vardı ya, kırpık bir tane orada.
<clears throat> Tabii canım.
<laughs> Hatırladın mı?
<laughs>
Espriler tam bizim dönemin. <laughs> Doğru.
Bu şey gibi oluyor. Ergenlik döneminde erkek birden boyatıyor ya, birden de saç bırakıyor gerçekten. Yani bir dönem oluyor, gidiyor direkt.
Ondan sonra da gidiyor.
Aynen.
Bırakıyor gidiyor işte. Onun bak istikrarlı olması için bir şeyler yapmak lazım. B vitamini, M vitamini onlar da hikaye.
Aynen.
Vallahi diyorum. Ben biliyorsunuz bu konularda çok uzmanımdır.
Sen araştırmışsındır.
Bir üniversite bana sünnet derisinin altında bir hücre yaşıyor. Onu sürdüler biliyorsun. Sonra ben Lapa Prenses.
Ha?
Beynime kan geldi <laughs> benim.
Aydınlanma.
Önlerden biraz çıktı ama sonra saç çıkıyor diye bu sefer vücut gitti. Neredeyim lan ben? <laughs> Tabii tabii.
Ciddi misin?
Çünkü beyne kan geliyor Müge. Yani ister istemez öyle bir şey oluyor.
Tabii. Peki şimdi valla ben bazen diyorum şaka mı yapıyor, gerçek mi
Şoktayım şimdi söyledikleri. Evet evet.
Yok ya hakikaten diyorum ya.
söylüyor falan.
Şimdi araştırma yapıyorlar.
Evet.
Sünnet derisinin altında bir hücre yaşıyor.
Evet.
Bana sürdüler böyle önlerden falan geldi ama işte demek ki kanlanma işte beyinde kanlanma fazlalaştı mı?
Aa,
Hmm.
İşte ayın arkasında ne var? Uzay mı? Uzay mekikleri nerede? Kaç gezegendeyiz?
kafayı o noktaya getiriyor yani.
Tabii tabii. Bayağı bir çalıştırmaya başladı ya.